Bunun fiyatı nedir abi? Şu kafes 200 lira arkadaşlar. Abi bunun fiyatı nedir? Bunun fiyatı nedir abi? Bunun fiyatı nedir abla? Gitarlar ne kadar abla? Kum torbası ne kadar abi? Abi barbekü seti ne kadar ya? Bunun fiyatı nedir abi? Ne kadar abi bunların fiyatları? Bunun fiyatı nedir abi? Bunun fiyatı nedir? Bunun fiyatı nedir? Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Kahramanlar Bit Pazarı'ndayız. Bugün erken geldim ben biraz. Biraz sakin. Esnaflar henüz açmamış. Pazar günü normalde çok daha yoğun oluyormuş ama şimdi öğreneceğiz de zaten. Bakalım nasıl şeyler var, neler karşımıza çıkacak. Aslında tezgahlar da tam açık olsa çok daha güzel şeyler gösterebilirdim ama şöyle bir bakacağız bakalım neler çıkacak. Şurada çok güzel bir drone var. Küçük. Şunu bir aslında... Abi bu tezgah kim bakıyor? Abi bu drone ne kadar? Bunun fiyatı nedir abi?
150 lira.
150 lira. Drone.
Drone 150 lira.
150 lira mı? Çalışıyor mu?
Yok, pili zayıf.
Pili zayıf. Nasıl 150 lira olur ya?
Pahalı da pili zayıf olduğu için 150 lira.
Allah Allah. İyi, buna ben dönüşte bakayım, kendimi alayım ha. Başka neler var şöyle bir bakalım bakalım abi. Düdüklü tencereler falan filan. Merhabalar.
Senin yüzünden geldik <laughs> diyorum şimdi.
Yok daha ben ilk defa çekiyorum burayı.
Hayır, çeksin.
Yok çekmedim.
Hayır, çek.
Geçen videomda bahsettim ama çekmedim. İlk defa çekiyorum.
Ha tamam. Bir de kolay gelsin sana.
Güzel. Teşekkürler.
Abi senin tezgahın neresi?
Şöyle çok güzel bir mikrofon var. Bilmiyorum çalışıyor mu? Şöyle bir bakalım bakalım. Gezelim. Abi kolay gelsin. Burada giyim eşyaları falan. Bayağı biraz daha askılar maskılar. İyi. Ayakkabılar. Ama erken geldiğimiz için işte pazar birazcık boş galiba. Bir de burayı kimse bilmiyor arkadaşlar ya. Yani öyle bir sıkıntı var. Şurada çok güzel bir kafes gördüm. Ama abla uyuyormuş orada. <laughs>
Biraz uykusu da.
Doğrudur abla. Sen biliyor musun o kafesin fiyatını?
Biliyorum 200.
200 lira. Çok iyi ya. Şu kafes 200 lira arkadaşlar. Bayağı da büyük bir şey. Evet güzelmiş.
Özel yapım.
Güzelmiş vallahi, çok güzelmiş abla. 200 lira.
Özel yapım.
Vallahi kuşlarım yeni yumurtladı. Yoksa öyle bir şeye ihtiyacım vardı da.
Evet, verebiliriz yani, sıkıntı değil.
He. Abla bu radyonun fiyatı ne kadar? Teybin?
Bu 1000 lira ablacığım.
1000 lira.
Alıcı olursa 800'e veriyorum.
800'e veriyorsun.
Üsttekini 500'e veriyorum.
500'e veriyorsun. Tamam, güzel. Bakalım devam edelim, neler bulacağız daha.
Bakalım bakalım bakalım. Bu ne ya? Burada bir şey var da bunun ne olduğunu anlamadım. Aa, şurada mini bir tane pick-up var.
Ne Aleyküm selam kardeşim.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi bunun fiyatı nedir?
Onun fiyatı 5 lira.
500 lira.
Uygun.
Güzel.
Bak bu var 400 lira. Dur bakayım iğnesi var mı? İğnesi yok. Onun bagajı
İğnesi yok. İğne bulunur abi. İğne nedir? Her yerde var ya.
Ya yine sorun yok. O şeyde Kızlar Hasan'ı var ya.
Evet, orada bulunur. Şöyle güzel bir araba var arkadaşlar. O metal. Güzel. Bunun fiyatı nedir abi?
1 kilo 200, o 400 lira.
400 lira.
O 1 kilo 200 gram.
1 kilo 200 grammış. Güzel, ağır bir şey. Abi teşekkür ettim.
Oğlan aldı kendi kartonu koyuyor.
Kolay gelsin. Evet ablalar. Şöyle tezgahın başından başlayayım size göstermeye. Cincik boncuk neler var. Şurada bunlar çorba kasesi oluyor galiba ya. Tam olarak da bilmiyorum ama. Yani böyle bir bunlar var. Şöyle bakalım, sürahiler, bardaklar. Şurada güzel bir şekerlik gibi bir şey var ama bilmiyorum. Bakalım, bakalım. Porselen tabaklar, cam tabaklar, çerezlikler.
Ürünümüz çok yani değişik değişik ürünlerimiz var.
Evet abla, güzel ürünler var. Anam buradan bunda da var ya. Çalışıyor vallahi. Evet. Güzel. Bak şunların böyle markalıları mı oluyormuş, damgalıları mı oluyormuş? Dehşet para ediyor onlara. Böyle buldunuz mu arkadaşlar? Kaçırmayın onları. Bu tezgah kim bakıyor abla?
Ben bakıyorum abla.
Buraya da mı sen bakıyorsun? Heh. Bunun fiyatı nedir abla?
100 lira ablam o.
Bu da 100 lira. Güzel. Şöyle bakalım, devam edelim. Şurada çok güzel bir süs eşyası var. Ne oluyor?
O da özel yapılmış.
Vitrine mi koyuyorlar? Nedir?
Fanus.
He, bunun fiyatı nedir abla?
Özel yapılmış. O da 100 lira ablam.
Bu da 100 lira. Güzel.
Boydan boya tezgah hepsi benim.
He, tamam. Tezgah komple bir kişininmiş.
Bu çeyiz takımı komple.
Komple. Abla bunlar şey mi? Bunlardan ben birisinde görmüştüm eskiden. Kırılmaz diyorlardı.
Evet.
Onlardan mı bunlar?
Evet.
He, bak. Komple takım.
Ya kırılmaz diyorlar da gene yani yılların malı bu.
Tabii.
Yani şu an antika niyeti diğerinde bunlar. Ben mesela bu takım olduğu gibi 1,5 diyorum.
Doğrudur abla.
Alana 1.300'e bırakacağım yani pazarlık.
Komple 1.500, 1.300 gibi diyor abla.
Evet.
Aha, bu setten burada da var. Ama bu bayağı kalabalık bir set.
Bu şey yani takım bu.
Hı hı.
Sütlük diyorlar. Eskiden sütlüktü yani.
Evet.
Şimdi alanlar kahve de içebilir, süt de içebilir, ayran da içebilir.
Süs eşyası abla artık bunlar ya. Bunun fiyatı nedir abla?
Buna 1000 lira diyorum.
1000 lira.
800'e veririm.
1000 lira, 800 lira.
Antikaya geçiyor ya bunlar.
Evet. Pazarlık payı var abla da hep.
Tabii hepsinin pazarlık payı var.
Şöyle bakalım.
Bakalım bakalım. Başka neler bulacağız. Şurada güzel bir çaydanlık takımı gördüm de ona bakacağım. Demlik var. Abla bu demliğin fiyatı ne?
Bu ablam takım.
Takım mı o? Hangisiyle?
Şöyle fincanlarından biri veriyoruz onu.
Ha böyle komple bir takım bu.
Tabii böyle. Şu böylece o bu takım 800 lira diyorum.
800 lira diyor. Böyle bayağı kalabalık bir takım arkadaşlar.
Bak bu takım bunları da koyduğumuz zaman 1000 lira yükseliyor.
Evet.
Ama tamamen bunları böyle komple alana 1,5 diyorum.
Komple şöyle alana 1,5 lira.
Kristal takımlarım var mesela.
Kristaller var.
Evet, kristaller var.
Güzel. Güzelmiş.
Kahvaltı seti var kristalden.
Güzelmiş abla. Hı hı. Teşekkür ederim ablacığım. Kolay gelsin. Evet. Şu tezgaha bir bakalım ne var ne yok. Anam minicik bir tane fotoğraf makinesi var arkadaşlar burada. Şimdi Ahmet abimiz telefon koleksiyonu yapıyor. Ha bu arada Almanya'dan yazan bir sevimli bir kardeşimiz var. Kardeşim sana buradan çok selamlar olsun. Yorumlarınla bizi yalnız bırakmadığın için çok teşekkür ederim. Şurada hemen bir tane guzineli soba var. Soba soran bir arkadaşımız vardı. Bakalım. Esnaf buradaysa fiyatını soracağım. Şöyle güzel kutu varmış ya. Ne var bunun içinde? Aynalı aynalı bir kutu. Güzel. Bu ne? Poşetinde, aa epilasyon cihazı bu ha. Çık lan. Evet, lazer epilasyon. Aa çalışıyor. Lan yoksa bu barkod okuma mı ya? Evet evet, barkod okumaymış ya. Bık bık. <laughs> Okumadı. <laughs> Vallahi bu var, burada da güzel şeyler var. Ne tarafa gidelim? Şuraya da bir bakayım mı? Şöyle gidelim bakalım. Burası bayağı büyük arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim. Kapalı alan. Yani öyle yağmur da yağmıyor yukarıdan. Yağmurlu havada. Şu anda yağmur da yağıyor dışarıda ama güzel yani. Şöyle bakalım, gezelim neler var. Ben de ilk defa geliyorum pazara. Nereden başlayacağımı da bilmiyorum. Nereye kadar gittiğini de bilmiyorum yani. Bakacağım. Şurada güzel bir koltuk var ama bir kolu yok galiba. Kolçağının birisi yok. Dışarıda kar mı yağıyor nedir? İzmir soğuk arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Neler var, neler var.
Bayağı kalabalık ya. Gitarlar, mitarlar her şey var da. Kolay gelsin abi. Buraya kim bakıyor acaba? Gitarlar ne kadar abla?
Abi
175 lira abi.
175 lira arkadaşlar gitarlar. Eyvallah abi. Şöyle bir şey var ama aa, bu arabanın koltuk arkası televizyonuymuş.
Evet.
Vay be. Güzel bir şey.
Burada aradığınız her şey var.
Eyvallah abi. Burada her şey bulunur diyorlar arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, bakmaya devam edelim. Başka neler var? Burada kettle'lar var güzel. Çaydanlıklar var.
Bak ne şans. Bir daha kutu yok ama bak gördün zor buldum.
Güzel. Kahve makinesi falan. Vay be. Çok güzel şeyler var. Evet, el sallayın gençler. Evet arkadaşlar, burada da böyle bir bijuteri tezgahımız var. Ha, ne güzel kozalakmış. Aa, bu kozalak. Bu nasıl bir şey ya? Taş gibi ağır, çok ağır. Güzel bir şeymiş. Böyle küpeler var, yüzükler var. Güzel yüzükler var ha.
Bak bunlar hakiki taş yüzükler.
Taş yüzükler varmış.
Hakiki taş içinde bak. Amatistler,
Ha evet, amatist var. Onu bilmiyorum.
kaplan gözleri, ondan sonra her şey burada. Bu birazcık karışık da yani karıştı şu anda.
Evet. Güzel bir sürü yüzükler var arkadaşlar.
Düzelteceğim bir. Bugün donuyorum, düzeltemedim.
<laughs> Hava çok soğuk arkadaşlar.
Evet, donuyorum.
Hava çok soğuk. Valla her tarafa kar yağmış ya.
Bak bunlar da taş gel.
Kemalpaşa'ya falan kar yağmış.
Evet, bak taş bunlar.
Kemalpaşa'ya gidecektim ama gidemedim.
Pardon, özür dilerim.
Yüzükler kaçtan başlıyor, kaça kadar gidiyor abla?
50'den başlıyor, 150-200'e kadar çıkıyor.
50'den 150-200'e kadar yüzükler var.
Çünkü hakiki taş hepsi.
Hakiki, hakiki taşmış arkadaşlar hepsi. Konuşmayı bir öğrenemedim galiba. Anam ne kadar güzel küpeymiş. Şöyle mavi mavi bir şey. Evet. Oo, Bülent Ersoy görmesin. Bak Bülent Ersoy da buradan alıyormuş arkadaşlar yüzüklerini.
Bak şuna bak, bu yüzüğü bulamam. Kurbağa.
Aa, kurbağa. Bakayım bakayım. Şöyle bir kurbağa yüzüğümüz var arkadaşlar.
Kafataslarım var. Bak.
Netlese. Böyle bir kurbağa var. Tabii benim parmağım olmadığı için.
Bak şunu göster.
Evet. Kuru kafalar falan var. Evet. Güzel yüzükler var arkadaşlar. Kolyeler, bileklikler. Her şey var burada ya. Zengin bir tezgah.
O orada kolyeler, burada kolyeler.
Evet. Kolyeler falan. Bayağı güzel. Ablacığım teşekkür ederim. Kolay gelsin. Aman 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 ne güzel. Küçücük. Bak burada çok güzel şeyler var arkadaşlar. Bunlar da parmak boy. Çok güzel. Şöyle gondollar falan var.
Şöyle bir kırbacımız var arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir kırbaç. <laughs> Siz mi bakıyorsunuz abi bu tezgaha? Selamun aleyküm abi. Testinin fiyatı ne kadar abi?
Efendim?
Testinin fiyatı ne kadar?
Testi 100 lira arkadaş.
100 lira. Güzel sürahiler var şurada.
Bak şu ayağına. Bunu götür. Şeyin altına biraz.
Oo, kum torbası. İyiymiş. Güzel. Kum torbası ne kadar abi?
Onu 250'ye bırakacağım arkadaş.
250'ye bırakacakmış. Gayet güzel, sağlam gibi duruyor.
Sağlam.
Sağlam sağlam, bir yerinde yarık yırtık yok.
Bu benim oğlanım da bıraktı çalışmayı.
He.
Baba durmasın götür sat dedi.
Evet.
O da onun harçlığı artık. Verdiği parayı o biliyor.
<laughs>
Pahalı bunlar ama.
Eyvallah. Şöyle bakalım başka neler var.
Şimdi iler abi.
He, bak şurada bunların adı ne oluyor? Fıçı mı oluyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor da. Oo, şurada bir barbekü seti var arkadaşlar. Abi barbekü seti ne kadar ya?
O 700 lira abi.
700 lira.
Yurt dışından gelme o.
Evet. Kaliteli bir şeye benziyor zaten.
Bir defa kullanıldı, kullanılmadı.
Krom.
O 700 lira.
Aynen. Güzel, sağlam bir şeymiş. Güzel. Evet, devam edelim. Hayırlı pazarlar abi, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Size de kolay gelsin. İyi yayınlar.
Eyvallah abi. Evet. Bunlar ne? Şöyle bir şey var ama ses sistemi gibi duruyor. Ama tam olarak ne olduğunu anlamadım. Aha, su damlıyor. Isıtıcılar var. Ana, çok güzel bir kafes var yine. Abi buraya kim bakıyor?
O da benim arkadaşım.
Bunun fiyatı nedir abi?
O el yapımı 1000 lira.
1000 lira. Vallahi çok güzelmiş ha, tertemiz duruyor. Sıfır galiba, zaten hiç kullanılmamış. Hayırlı pazarlar.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar burası böyle giyim tezgahı komple. Böyle bir giyim eşyaları var. Tişörtler var. Montlar var, ceketler var. Güzel bir sürü çeşit çeşit şeyler var yani. Tencereler, tavalar. Bak çok güzel bir neyli saat diyorlar ya buna. Kurumalı bir saat var, çok güzel. Arkadaşlar çok daha güzel şeyler var da. Burası haftada 2 gün açık. Cumartesi ve pazar günleri burası açık. Şimdi birçok esnaf daha saat erken diye gelmemiş. Daha kapalı buralar. Bakalım göreceğiz. Şöyle bakalım şu tezgaha. Burada böyle Bahçe ürünleri, matkaplar, tornavidalar, canavarlar, sipreller. Her şey var. Evet arkadaşlar şöyle 10 numara bir tezgah var. Bu nedir ya? Ha bu bak şeylerin böyle gece elektrik kesildiğinde filan aydınlatma bunlar.
Evet, aydın.
Ne kadar abi bunların fiyatları?
Onlar 150 lira.
150 lira. Pelsa'nın tertemiz duruyor ama. Arkasında hemen bir tane daha var. O da Alman malı gibi gördüm ama.
Evet.
Güzelmiş. Şöyle kahve makinesi değil mi abi bu?
Kahve makinesi.
Bunun fiyatı nedir abi?
O 1500 lira.
1500 lira. Güzel. Vallahi burada bir de kebap makinesi var.
Kebap makinesi.
Çok güzelmiş. Tertemiz duruyor. Abi bunun fiyatı ne?
O da 1300 lira.
1300 lira. Güzel. Şöyle bakalım bakalım başka neler var. Burada Simba'nın bir zımbırtısı var ama.
Mini, mini fırın.
Bu ne abi? Mini fırın.
Buharlı.
Ha cammış bu. Ben bunu plastik sandım. Mini fırın. Bu ne kadar abi?
O 1500 lira.
1500 lira.
Şeyi falan çok güzel pişiriyor.
Evet.
Yani mikrodalganın bir çeşidi bu.
Öyle mi? He, güzel. Bak burada araba koltuğu masaj aleti var arkadaşlar.
Evet.
Güzel, güzel, güzel. Bu ne ya? Burada da bir şey var ama.
Projektör.
Hayalet avcılarının böyle tuttuğu zımbırtıya benziyor.
Avcılar, çoğunlukla avcılar kullanıyor.
Öyle mi? Bak güzelmiş. Projektör. Değişik bir projektör. İlk defa gördüm. Şöyle bakalım arkadaşlar başka neler var, ne sorabiliriz. <coughs> Bunlar filan çalışıyor zaten.
Evet.
<laughs> Şimdi ses var diye kapattırdık abiye. Telif yemeyelim diye. Şu bir mini buzdolabı gibi bir şey değil mi abi?
Evet.
Bunun fiyatı nedir?
O 2000 lira.
2000 lira. Üstünde bir tane amfi gibi bir şey var yine. Geldik babaya. Abi bunun fiyatı nedir?
Antika radyo.
Antika radyo, evet.
1950'ler.
1950 model.
Evet.
Fiyatı nedir abi bunun?
4500 lira.
4500 lira diyor abi. Güzel. Bilgisayar kasaları, ses sistemleri, her şeyler var. Bir de şurada ne markaymış bu?
Grundig.
Grundig marka bir tane arkadaşlar kameramız var. Bunun fiyatı ne kadar abi? Her şey var içinde. Tam takım duruyor.
1000 lira.
1000 lira da ona söylüyor abim. Güzel. Böyle monitörler, klavyeler, böyle elektrikli süpürgeler, şarjlı süpürgeler, elektrikli dediğim. Tartılar falan. Kuyumcu dükkanı gibi abinin burası ya. Abi çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Malları öyle şey olarak almıyorum ben. Seçme yapıyorum.
Ha, seçerek alıyorsun. Önüne ne geldi toplamıyorsun yani.
Yok öyle toplamıyorum.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Vallahi güzel arkadaşlar. Güzel şeyler var. Hava gerçekten soğuk. Şurada bir hemen çay molası verelim. Burada çay ocağı da var. Esnafımız da genelde burada takılıyor zaten. Bak ısınmak için burada sobamız da var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar henüz kanalımıza abone olmadıysanız aşağıda bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.